Gelen yenilikler arasında en iyisi hangisi derseniz şimdi göreceğiniz güneşle alakalı güneş animasyonu. Günün çeşitli saatlerine göre güneşin geçişini simüle edebiliyoruz. Diğer ışıkların eklenmesi gibi sunlight da gelip bir yön olarak, spot olarak ekleniyor ve yönünü belirtiyoruz. Oradan sonrası aşağıdaki animasyon bölümünde Animation Wizard'a basıyorsunuz. En sona bakın, güneş geçişine, güneş projesine yönelik fixed date, sabit tarih ve değişken zaman, sabit zaman ve değişken tarih. Birinde günün aynı saati için sezon yani mevsim değişiyor. Birinde de günün aynı mevsim için saat değişiyor. Bir günün ya da mevsimin simülasyonunu yılın herhangi bir günü, mesela Aralık ayındaki bir günde güneş nasıl olur saat 5'te, onu seçerek ya da animasyonlu bir şekilde seçip kaç saniye aralıklarla olacağını belirtiyorsunuz ve işin sonunda Animation Wizard'da animasyon dediğiniz zaman güneş doğup batıyor ya da işte kış yaz geçişi oluyor. O bina ortam için her neyse o saatin geçişini sizin için hesaplayıp animasyon olarak size sunuyor. Bakın.